Şimdi bir başka arımı kontrol ediyorum. Bu da yine bala çalışan arılardan bir tanesi. Hatta YouTube için e, videolar çektiğim arı bu. Uzun zamandır hiç açmıyorum neredeyse. Balını aldıktan sonra yine bu arının ana arısı kafeslendi. Varroa mücadelesi yapıldı. Ve sonradan e, güzel de besleme yapıldı bu arıya. Bakalım stok durumu, yavru durumu nasıl? Bunlar hakkında yorumlamalar yapalım. Yani bakın bu arı neden bu tarafa doğru gelmiş? Evet, burada yemliğin altında kapalı yavrusu var. Şu an cidden şaşırdım. Ana arı yemliğin altına kapalı yavru atmış. Yeni çıkan kül rengi arıları görmek de mümkün. Günlük yumurta var mı burada? Hayır, günlük yumurta yok ama yemlik altında arının kapalı yavrusu var. Öyleyse şunu diyebiliriz. Şu bölgede fazlaca kapalı yavru var yorumu yapılabilir. Dur kızım. Devam edelim. Bakalım neyle karşılaşacağız. Çok hafif bir çıta. Yani bal anlamında bomboş. Burada kapalı yavruyu sökmüş. Kül rengi arıları görmek mümkün ve söktüğü yerlerde komple günlük yumurta girmiş. Evet, burası da yine aynı şekilde. Yani şu kapalının düzensiz gibi durmasını aslında aldanmamak lazım. Yeni sökmüş. Devam edelim. Bakalım buradan sonra işler nasıl gidiyor. Yine hafif bir çıta ve bizim ana arıyı kafeslediğimiz çıta. Yine buradan da yavruyu sökmüş ve larvalar ile dolu. Şöyle baktığımda ucu delik, dibe çökmüş. Herhangi bir kapalı göremiyorum. Buradaki yavru düzensiz değil. Buradaki kapalı yavruyu söktüğü için bu şekilde. Devam edelim.
Ama net bir şey var. Aradaki nüfus güzel. Evet, yine burada da aynı şekilde kapalı yavruyu sökmüş ve her yer günlük yumurta dolu. Ancak dikkatimi çeken şey stok anlamında ana arıyı da gördüm, buralarda dolanıyor. Bu elimin altında. Yumurta atıyor. bir, iki, üç, dört çıtaya baktık. dördü de kap, yani yavru sahası. Kapalıları sökmüş, yerine günlük ve larvaya dönüştürmüş. Muhtemelen buradan sonra ya kapalı yavru göreceğiz ya da yavruyu bitirecek. Ağır bir çıta ama çıtayı çekemiyorum. Orada bir şey yapışıyor. Bu çıta gelmiyor. Neden bilmiyorum. Bir şey yapışıyor. Böyle çıta gelmediğinde çok da aslında zorlamamak lazım. Çünkü orada farklı bir durum olabilir. He. Şu iki çıta birbirine birleştirilmiş. O sebepten gelmiyor. Yani şu iki çıta birbirine birleştirilmiş çıtalar. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama birleştirilmiş. Evet. Şimdi ayırdım onu. Devam edelim. Bu çıta artık ballı bir çıta. Buna yavru atmamış. Yavru atmamasının nedeni de muhtemelen erkek gözleri olması. Karakovan örülmüş. Bunu niye ortada bırakmışız? Pek anlam veremedim. Devam edelim. Evet, bu ondan sonraki çıta yine bir miktar kapalı yavrusu var. Şöyle baktığımızda yine aynı şekilde burada da kapalı yavru görmek mümkün. Bal miktarı biraz daha fazla. Bakın şu ana kadar şu çıta hariç hepsinde kapalı yavru. Aa, bunda dahi kapalı yavru var. Yine bir miktar avuç kadar kapalı yavrusu var. Burada güzel olan şey şu. Ee, yavruların üzerinde herhangi bir delik ya da işte kapatılamayan ya da sonradan açılan bir kapalı gözü yok. Bakalım artık bunda da yavru varsa pes yani. Hayır. Daha polenli ve bal stoklu bir çıta. Yalnız stok ciddi anlam-, anlamda arada kısıtlı.
Stok çok az. Şöyle baktığımda hala stok az. Devam edelim. Yani kırıntı kırıntı stok var. Az. Burada ne yapmak lazım? Bu arıyı bir miktar daha fazladan beslemek lazım. Bakalım. Polenli bir çıta. Bu polenli çıtaları yavruya yaklaştırmak daha anlamlı olacaktır. Eğer bu çıta boşsa bu çıtayı alacağım aradan. Burada da bir yapıştırma durumu var. Anlayamadım ne olduğunu. Devam edelim. Evet, bu polenli bir çıta yine. Ya bu arı çıtaları ballı olmasa aslında iki üç çıta bunu sıkıştırmak lazım da. Arı ezmeden şöyle kapatmaya çalışıyorum. Ellemeyeceğim. Beslemeye devam. İyi yavrusu var. Yalnız stoğu yok. Şimdi şu çıtada yavru var mıydı ona bir bakmak istiyorum. Evet var. Bu çıtada yavru var mı? Yok. Yani ben burada şöyle bir şey yapacağım. Şu almış olduğum erkekli çıtayı, hatta bir sonrasını dahi şuraya gireceğim. Muhtemeldir baharda buna bolca erkek yavru atar. Yavru alanını bölmek istemiyorum erkek çıtayla. Bunu biraz daha buradan uzaklaştıracağım. Güzel. Ama bu aradan bir çıta daha alıp şuradan da farklı bir yemlikle besleme yapmak lazım. Besin anlamında yetersiz. Ana arısını gördük. Günlük yumurtasını gördük. Yavrusunu gördük. Kışlar mı? Çok rahat kışlar.
Çok güzel. Şimdi tekrar yemliğini koyup yemleme konusunda önem verilmesi gereken bir arı. Aha, bu da yamuk. Güzel, maşallah sana. Haydi bakalım, kapatabiliriz. Birazdan bunları yemleyeceğim. Yağma başlatmamak adına akşam bekliyorum.